Yine bir animeyi bitirdin ve derya deniz olan anime dünyasından acaba hangi animeyi seçeceğim diye düşünüyorsun değil mi? Ama çoktan bilinen iyi animeleri izleyip bitirdin ve korkmaya başladın. Merak etme, sana bu videoda az bilinen ama güzel olan beş tane anime önereceğim. bir numara World Trigger. Stratejiyle harmanlaşmış savaşları olan aksiyon ve huzur dolu bir anime. İzle. iki numara Naruto. <laughs> Şaka yahu. iki numara One Piece. Heh, küçük şakalar. iki numara Sonny Boy. Gizem dolu, ağır ilerleyen ama ilerleyen güzel bir anime. İzle. üç numara Danganronpa. Dünyada bilinen ama ülkemizde değeri bilinmemiş muazzam ötesi hayatta kalma öğeli izledikçe oha böyle miymiş dedirten bir anime. Bence kaçırma. İzle. dört numara Kokkoku. Kısa ve çok hareketli, tek içimde giden izlenilesi bir anime. Fena değil. İzle. beş numara Boogiepop wa Warawanai. Hmm, bunu ben de izlemedim ama yine de öneriyorum. Çünkü zevkim. Korku, gizem ve doğaüstü olan, herkese göre olmayan, galiba güzel olan anime. İzlenilebilir. İzle. Evet, o zaman hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve çana tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.